Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün yine sizlerle beraber bir davamızı inceleyeceğiz. Ama her zamanki gibi incelememize geçmeden önce ben şu an bu videoyu çekerken biz dört yüz altmış bir aboneyiz. Abone olan, beni izleyen ve beğenen herkese çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar da hoş geldi kanalıma. Şimdi bugün sizlerle Sally Ann Bowman'ın hayatına bakacağız. Öncelikle Sally Ann Bowman on bir Eylül bin dokuz yüz seksen yedide Linda ve Paul çiftinin son kızı olarak dünyaya geldi. Sally küçüklüğünden beri böyle çok enerjik, çok televizyona, işte şarkılara düşkün bir çocuktu. En büyük hayali zaten çocukluğundan beri ünlü olmak, bir sanatçı, bir model, o şekilde bir meslek sahibi olmaktı. Zaten ilerisinde seçeceği meslekler de tam olarak bu yönde ilerliyordu. Sally büyüdüğünde sahne sanatları okudu ve birçok yerde modellik yapmayı da başardı. En büyük hayallerinden biri de Vogue dergisinin kapak kızı olmaktı. Sally on yedi yaşından beri çalışmaya başlamıştı. Hem yapmış olduğu modellikler hem bir kuaförün yanında çalışma gibi bir sürü işte çalışıyordu. Kendi parasını kendi kazanıyordu ve ayrı yaşamaya başlamıştı. Ama ailesiyle sık sık görüşüyordu. Özellikle diğer üç ablasıyla çok sık beraber konuşurlar, beraber dışarı çıkarlardı. Sally on yedi on sekiz yaşları arasındayken Lewis Preston isimli bir çocukla tanıştı ve beraber çıkmaya başladılar. Lewis'le ilişkileri dışarıdan çok güzel olarak görünüyordu. Yani herkes onların çok tatlı bir çift olduğunu düşünüyordu ama aralarında çok fazla kavgalar oluyordu. Çift ilişkilerini bir süre devam ettirmeye çalıştılar ama sonrasında bu çıkan kavgalardan birinin sonucunda yirmi üç Eylül iki bin beşte ayrıldılar. yirmi dört Eylül iki bin beşte, yani bir gün sonrasında da Sally, ablası Nicole ve birkaç arkadaşıyla beraber dışarı çıktı. Akşam on sularında çıktılar. Bir bara gittiler, biraz eğlendiler ama anladığım kadarıyla barda çıkan bir tartışma sonrasında ablası Nicole tutuklandı. Yani polis karakoluna götürüldü daha ziyade. Saat bir, bir çeyrek gibi bardan çıktılar ve o sırada Lewis'le bir görüşmeleri oldu. Durumu ona anlattı. Zaten daha taze ayrılıkları biliyorsunuz. Durumu Lewis'e anlattığında Lewis de dedi ki e, istersen ben geleyim, seni alayım merkezden ve evine bırakayım. Hem de yolda giderken konuşmuş oluruz. Sally de bu aklına yattı ve kabul etti. Önce Sally bulunduğu yerden taksiyle Croydon merkeze gitti. Oradan saat iki yirmide Lewis, e, arabasıyla gelip Sally'yi aldı. Çift uzunca bir süre konuştular. Saat yaklaşık dörttü. Dört sularında artık zaten Sally'nin evinin önüne gelmişti ve tartışmalarına orada devam ediyorlardı. Ve Sally sinirlenip biraz hani kavga içerisinde de ağlamıştı. Sinirlenip arabadan indi, kapıyı çarptı. Lewis de aynı şekilde sinirliydi. Hemen oradan uzaklaştı. Sally de evine, evine doğru yöneldi. Şimdi buradan sonrasında Sally'nin oturduğu yerdeki bir komşu gece saat dört sularında yine bir çığlık sesi duyduğunu fark ediyor. Sesi tam olarak anlayabilmek için birine mi bir şey oldu acaba diye düşünerek pencereden bakmaya çalışıyor ama herhangi birini göremiyor. Birkaç dakika daha orada kalıyor. Sadece tek gördüğü şey sesin geldiği yönden diğer tarafa uzaklaşan bir adam görüyor. Ama şöyle düşünüyor, adam da birini arıyormuş gibi bakıyormuş. Muhtemelen gençler kendi aralarında hani alkol alıp eğlendiler ve bunun sonrasında da kendi aralarında yine şakalaşmaları oldu. O yüzden bağırmıştı. Şu anda da dağılıyorlar herhalde diye düşündü. Yine de birkaç dakika kadar daha tedbir olsun herhangi bir şey varsa diye bekledi. Ama herhangi biri veya yeni bir çığlık gelmediği için kadın tekrar evine dönüp yani içeriye girip yattı. Yine aynı gün sabah saat altı sularındaysa kadın çöpünü atmak için dışarı çıktı. Çöpünü attı, geri dönerken yerde bacak gördü. Cansız manken olduğunu düşünüyor çünkü çok beyazdı ve hani sabit duruyordu. Biraz daha yakınlaştığı zaman kadın bunun komşuları Sally olduğunu fark etti. Kadın hemen polise haber verdi. Polis ekipleri gelip aldılar ve direkt otopsisine başlandı. Otopside de Sally olduğu kesinleşti zaten bu kişinin. Çıkan sonuca göre bayılana kadar önce kafasına vurulmuştu. Daha sonrasında da üçü ağır olmak üzere toplam on kere aldığı kesici alet yaralanması vardı. Aynı zamanda C S'ye de uğramıştı. Saldırgan Sally'nin hırkasını, çantasını, cep telefonunu ve çamaşırını yanında götürmüştü. Şimdi polis hemen Sally'nin ailesiyle, arkadaşlarıyla irtibata geçiyor, durumu açıklıyorlar ve soruşturmanın hızlı yürütebilmesi için hızlıca bilgi istiyorlar ve en son kiminle görüşmüştü, bilginiz var mı diye soruyorlar. Herkes Lewis'i söylüyor. Polis hemen Lewis'i tutukluyor. Lewis'in tutuklandığı süreçte de aynı zamanda e, çıkan D N A kalıntıları da laboratuvarda inceleniyor. Henüz onların sonucu çıkmamış durumda. Polis dört gün boyunca Lewis'i sürekli olarak sorguluyor, sürekli. Ama Lewis hiçbir şekilde itirafta bulunmuyor. Bunu kendisinin yapmadığını söylüyor, iddiaları reddediyor. dört günün sonunda da laboratuvardan sonuç geliyor. Gerçekten gelen sonuç Lewis'le eşleşmiyormuş. Bu yüzden de polis Lewis'i salıyor. Ama şöyle bir şey fark ediyorlar. Bu D N A daha öncesinde çözülememiş olan iki davayla daha eşleşiyor. Bunlardan biri iki bin birde bir kız gecenin bir yarısı telefon kulübesine iniyor. Bir telefon etmesi gerekiyormuş. Aramasını yapıyor, telefonda konuşmaya başlıyor. Ondan sonrasında kulübeye bir adam gelip kapıyı tıklatıyor. Kız da umursamıyor, konuşmasına devam ediyor. Sonrasında kız bir an arkasını döndüğü zaman adamın e, kendini tatmin ettiğini fark ediyor. Kız bunun üzerine çok korkuyor, kaçarak oradan uzaklaşıyor, bir otoparka sığınıyor. Ama adamı bir türlü bulamıyorlar. Daha sonrasında iki bin beşte Sally'nin öldürüldüğü gece yine bir kadın, arada da yaklaşık kırk dakika mesafe var. Siyahi bir kadın telefonda konuşuyor. Yoluna devam ediyor. O sırada bir tane adam gelip affedersiniz deyip birden kadına vurmaya başlıyor. Kadın neye uğradığını şaşırıyor, yalvarıyor adama bırak beni diye ama adam bu sefer onu yine aynı şekilde kesici aletle darbelemeye, yaralamaya başlıyor. Tam kadın artık hayattan vazgeçtiği anda, yani gerçekten öleceğini düşündüğü anda bir taksi geliyor. Ve taksi olayı fark edip farları adamın üzerine doğru tutuyor. Bunun üzerine de adam koşarak oradan uzaklaşıyor. Ama bu kadın çok şükür ki hayatta kalıyor ve bir robot resim verebiliyor. Robot resim her yerde yayınlanıyor ama adamı gören, duyan olmuyor maalesef ki. Bu iki davadaki D N A ile Sally'nin davasındaki D N A eşleşiyor. Şimdi kızın tarifine göre, ikinci saldırıya uğrayan kızın tarifine göre bir seksen boylarında bir adam, beyaz tenli, siyah saçlı ve iri gözlü bir adam olduğunu söylüyor. Muhtemelen yirmi ila otuz yaş arasında olduğu düşünülüyor. Şimdi polis herhangi bir şekilde robot resimden veya D N A'dan direkt bir eşleşme bulamadığı için şöyle bir şey yapıyor. Merkeze bir polis çadırı kuruyorlar ve haberler aracılığıyla bölgede oturan erkeklere sesleniyorlar. Çünkü saldırıların üçü de aynı bölgede gerçekleştiği için buradan olacağını düşünüyorlar kişinin. Diyorlar ki gelin kendi rızanızla D N A verin bizlere. Biz de sizin suçlu olup olmadığınıza bakalım. Aslında bunu yapma nedeni polisin tabii ki suçlunun gelip D N A'sını vereceğini düşünmesi değil. Ama herhangi bir şekilde babası, abisi, bir akrabası gelir de D N A'sını verirse en azından çemberi daha çok daraltmış oluruz diye düşünüyorlar. Yaklaşık altı ay bu inceleme süreci devam ediyor ama hiçbir şekilde bir sonuca varamıyorlar. altı ay boyunca yeni bir saldırı da gelmiyor. Aynı profille eşleşebilecek. Bunun üzerine dedektifler üç dosyayı da tekrar bir incelemeye başlıyorlar ve fark ediyorlar ki ilk e, saldırıya uğrayan, iki bin birde saldırıya uğrayan kızın herhangi bir şekilde vermiş olduğu bir tarif, bir robot resim yok. Aradan dört yıl geçtiği için belki hatırlayamayabilir diye düşünüyorlar ama yine de kızı arıyorlar, iletişime geçiyorlar ve karakola çağırıyorlar. İlk saldırıda kurban olan kız tekrar gelip adamın robot resmini verebiliyor ve ikinci kızla aynı resmi veriyor neredeyse. Polis ha, yine her iki resim için de herhangi bir suçlu profili çıkaramadığı için şöyle yapıyor.
Olayın tüm detaylarını, Sally davasının, diğer iki davanın, robot resimler dahil her şeyi medyaya veriyor. Eğer bir tanıyan varsa bizlere bildirsin diye. Ama maalesef ki buradan da herhangi bir şekilde bir görgü tanığı, bir bilgisi olan çıkmıyor maalesef ki. Şimdi tarihler on beş Haziran iki bin altıyı gösterdiği zaman İngiltere Dünya Kupası varmış. Trinidad ve Tobago. Trinidad ve Tobago karşılaşması varmış. Bu yüzden herkes kafelere, barlara akın ediyor maçı izleyebilmek için. Ama Croydon'a yaklaşık kırk yedi dakika mesafede Crawley diye bir yerde, bir barda Mark Dixie isimli bir adam başka biriyle kavga etmeye başlıyor. Başka bir taraftarla kavga ediyorlar. Tabii şimdi maç günü olduğu için her yer polis kaynıyor. Polisler geliyor. Ee, başlatan ve saldırgan davranan Mark olduğu için Mark'ı alıp karakola götürüyorlar. Karakolda da neden ka- kavga ettiniz? Nerelisin? Nerede yaşıyorsun? Kaç yaşındasın? Ne iş yapıyorsun gibi sorular soruyorlar. Ama bu sorgular sırasında Mark'ın çok rahat olmadığını fark ediyorlar ve suç geçmişine bakıyorlar. Daha öncesinde soygun, yine aynı şekilde teşhircilik gibi suçları olduğunu fark ediyorlar. Polisler de bu yüzden senin bir D N A'nı alalım da bizim elimizde bulunsun diyorlar. D N A'sını alıyorlar ve Mark'ı gönderiyorlar. Polise birkaç gün sonrasında laboratuvardan bilgi geliyor ve diyorlar ki aradığınız kişi buymuş. Mark'ın D N A'sı Sally'nin vakasındaki D N A ile ve diğer iki davayla eşleşiyor. Polis hemen gidip onu bulalım diye düşünürken Mark zaten salıverildiği ilk an direkt Amsterdam'a kaçmış. Polis Mark'ın eski iş yeri, evi, arkadaşları bunlar arasında sürekli mekik dokuyor ama üç ay boyunca Mark'tan hiçbir şekilde haber alamıyorlar. Sonrasında Mark'ın ev sahipleri uzun süredir gelmediği ve dolayısıyla kirasını da geciktirdiği için Mark'la iletişime geçiyorlar ve diyorlar ki eğer gelmeyeceksen, kiranı ödemeyeceksen biz bu evi başkasına kiralayacağız ve senin eşyalarını atacağız. Mark bunu duyunca bu pek hoşuna gitmiyor ve hemen apar topar kalkıp tekrar İngiltere'ye dönüyor. Döndükten çok kısa bir süre içerisinde de hemen işine tekrar dönüyor, arkadaş hayatına tekrar dönüyor ve bir gün arkadaşlarıyla partilemeye çıktığı zaman polis tarafından enseleniyor. Çünkü polis zaten onun tekrar ülkeye giriş yaptığının farkında. Şimdi aslında olay günü gerçekleşenleri bir inceleyelim. Sonrasında da Mark'ın ne dediğine bakacağız. Mark yirmi dört Eylül iki bin beşte doğum günü olması vesilesiyle arkadaşlarıyla partilemeye çıkıyor. Partide de bu arada e, alkollü, alkolsüz içecekler zaten var ama bunun yanı sıra bir de yasaklı maddeler var. Mark'ın aslında o günkü hedefi Geceyi çok güzel geçirmek ve gecenin sonunda bir kız arkadaşıyla beraber olmak ama işler onun pek istediği gibi gitmiyor. Çok sarhoş oluyorlar ve üç kişi, üç arkadaş bir arkadaşlarının evinde kalmaya karar veriyorlar. Saat gece iki buçuk gibi de bu arkadaşların evine gidiyorlar. Diğerleri uyuyor ama Mark kendi doğum günü planını istediği gibi yürütemediği için çok sinirli ve uyuyamıyor. Bunun sonrasında evden bir kesici alet alıyor, dışarı çıkıyor ve aklında da gördüğü ilk kızı öldürmek var. Önce bu taksicinin kurtardığı kızı görüyor telefonda konuşurken. Hemen diyor ki tamam buldum, ona saldırıyor. Ama sonra taksici gelince planları suya düşüyor ama Mark vazgeçmiyor. Taksiciyi görür görmez bu arada hemen koşarak kaçıyor. Yaklaşık kırk dakika boyunca koştuğunu söylüyor sonrasında. Bu kırk dakikalık mesafe sonrasında da Sally'nin mahallesine geliyor ve geldiği zaman bir arabada bir çiftin tartıştığını görüyor. Kızın ağladığını fark ediyor ve hemen bir köşeye saklanıp bekliyor. Kısa bir bekleme sonrasında kızın arabadan indiğini, çocuğun da gittiğini görüyor ve hemen kızın peşine takılıyor. Sonrasında Sally'ye uyguladığı şiddet sonucu Sally çığlık atınca Mark biraz korkuyor ama zaten Sally çoktan bayılmış. Ve komşulardan herhangi biri cana çıkarsa diye yaklaşık bir beş dakika boyunca saklanıyor. Herhangi bir yerin ışığının yanmadığını görünce tekrar işlemine devam ediyor. Sally öldükten sonra da ona C S'de bulunuyor. Sonrasında ise arkadaşlarının evine dönüp hiçbir şey olmamış gibi yatağına giriyor. Sanki onlarla uyanmış gibi onlar uyandığında eşlik ediyor. Şimdi Mark'ın davası iki bin sekiz yılında başlıyor. Ama Mark'ın tuttuğu avukat aslında olabilecek en iyi şeyleri yapmaya çalışıyor diyebiliriz. Şöyle bir savunma ortaya koyuyorlar. Mark aslında o gün çok sarhoştu. Arkadaşlarıyla doğum günü partisinden çıkmıştı ve tekrar yasaklı madde alabilmek için kendine bir yer arıyordu. Gece bu yüzden dışarı çıkmıştı. O sırada yerde Sally'yi gördü ama Sally'nin ölmüş olduğunu anlamadı. O yüzden de ona kendine hakim olamayıp C S'de bulundu. Yani C S'yi kabul ediyorlar ama herhangi bir şekilde Sally'ye zarar vermediğini söylüyorlar. Yalnız bunu mahkeme zaten direkt reddediyor çünkü dediğimiz gibi on tane kesici alet yaralanması var Sally'nin üzerinde ve gerçekten kanla kaplı. Onu sarhoşken veya kendinde değilken bile fark etmemesi mümkün değil. Diyelim ki o yapmadı. Yine de nekrofili eğiliminde bulunuyor bu sefer. O yüzden verilen ifade hiçbir şekilde kabul edilmiyor. yirmi iki Şubat iki bin sekizde jüri yaklaşık üç saatlik bir düşünme aşamasından sonra Mark'ı suçlu buluyor ve müebbet hapsine karar veriliyor. iki bin kırk ikiden önce de muhtemelen zaten çıkamayacak. yetmiş yaşlarında tahmini olacak o süreçte. Şimdi Mark'la ilgili bahsedeceğimiz bazı şeyler var. Çok kısa bunları da aktarmak istiyorum.
Mark e, çok iyi bir aileye doğmamıştı. Bir buçuk yaşındayken anne babası ayrılmıştı. Daha sonrasında annesi evlenmişti. İki çocuğu daha olmuştu ve Mark on altı yaşında suç işlemeye başlamıştı. on altı yaşında da yine bir kadına saldırıdan suç işledi ama o zamanlar yaşı küçük olduğu için altı hafta kadar bir ceza aldı. Daha sonrasında soygundan, teşhircilikten, polise saldırmaktan bir sürü suç kaydı var. Bunlardan bazılarından hüküm giydi, bazılarından giymedi ama bin dokuz yüz doksan üçte de Avustralya'ya taşındı. Avustralya'da da maalesef ki rahat durmadı. Öncelikle vize süresi doldu. Vizesini yeniletmediği için para cezası çıktı kendisine. Daha sonrasında ise yine bir cinsel suça karıştığı fark edildi Avustralya tarafından ve bunun üzerine bin dokuz yüz doksan dokuzda Avustralya'dan da sınır dışı edildi. Bu arada yine bir dönem İspanya'ya gittiği söyleniyor. Daha doğrusu bu kanıtlanmış bir şey artık. İspanya'da e, yakın tarihlerde, yakın bölgelerde üç tane kıza C S'de bulunuluyor. Bir tanesi aşırı derecede dövüldüğü için kızın hafızası bile gidiyor. Yani o ana dair hiçbir şey hatırlamıyor, travma yaşıyor. Şimdi bunlarla alakalı polis araştırma yapıyor ama çok büyük bir baskı altındalarmış. O yüzden şöyle bir şey yapıyorlar. Sadece bir kızda D N A örneği buluyorlar bu arada. Diğer iki kız da bulunamıyor. Görgü tanıkları sorgulanıyor. O bölgede yaşayan Hollandalı bir vatandaş var. Van der Dassen. Görgü şahitlerinden birisi o gece Van der'i kızları izlerken gördüğünü, onun yapmış olabileceğini söylüyor. Bunun sonrasında polisler gelip Van der'i hemen alıyorlar. Van der ne olduğunu bile anlamıyor başta. Sonra iki kızın karşısına çıkarıyorlar. Diğer hafızası kaybolana göstermiyorlar ama iki kızın karşısına çıkarıyorlar. İki kızlardan birisi kesinlikle bu o diyor. Ama diğeri çok emin olamıyor. Polis de kız teşhis ettiği için bu üç suçtan da altını çiziyorum, üçünden de Van der'in suçlu olduğunu düşünüyor ve bu şekilde yargılanıyor Van der. Ve sonrasında diyorlar ki Van der'e, gel itiraf et, biz sana yedi yıl ceza verelim. Ama Van der o kadar emin ki onun yapmadığını, diyor ki yani zaten D N A'sına baksalar ben çıkmayacağım. Neden yedi yıl cezayı kabul edeyim? Neden itiraf edeyim bunu? Ama onun beklediği gibi olmuyor ve Van der'e on beş yıl hapis cezası veriyorlar. Ta ki iki bin on beşe kadar. İngiltere hükümeti İspanya ve Avustralya'ya aslında D N A profilini gönderiyor Mark'ın. iki bin on beşte bu D N A profili İspanya'daki C S'ye uğrayan kızlardan birinin, e, kalın, hani kalan D N A'sıyla eşleşiyor, kalıntıların D N A'sıyla. Bunun üzerine e, Mark zaten olay eşleşme sonrasında itirafta bulunuyor. Evet ben yaptım bunu diye. Ve iki bin on beşte Sally'nin Cinayetinde en sonunda itiraf ediyor. Mark'ın itiraf etmesi sonrasında Vander diğer iki C S'den yine suçlu olarak görünüyor ama bir C S'den beraat ediyor. Zaten on iki yıldır içeride olduğu için de tahliyesi yapılıyor. Ama Vander'i tutuklarken bu üçü de aynı profile ait diye ceza verildi. Yalnız adam aklanırken sadece birinden aklanıyor. Diğerlerinde D N A örneği olmadığı için. Vander buna çok üzülüyor. Zaten o da çok kötü bir çocukluk geçirmiş. Ee, yine yasaklı madde bağımlılığı varmış, tedavi olmuş. E, tedavisi sonrasında bir aile kurmuş, kızı olmuş falan derken bunlar başına geliyor adamın. Adam o kadar üzülüyor ki bu duruma. Kendini hapishanedeyken e, balık konservelerinin kutusuyla öldürmeye çalışıyor. Ama sonrasında zaten başarısız oluyor ve diyor ki ben eğer bunu da iyi ki olmamış yapsam diyeceklerdi ki yaptığı şeyleri kaldıramadı artık, o yüzden kendini öldürmeye çalıştı. Yani Mark yüzünden ve İspanya hükümetinin kötü araştırmaları yüzünden Vander on iki yıl boyunca masumken hapis cezası yatıyor. Aynı zamanda Vander Sally'nin ailesine de İspanyol hükümetinden de şikayetçi olmasını söylüyor. Çünkü diyor ki eğer iki bin üçte beni tutuklamak yerine davayı araştırsalardı belki o zaman Mark'ı bulabilirlerdi ve Mark iki bin üçte bulunmuş olsaydı sizin kızınız şu anda hayatta olurdu diyor. Kendi de bildiğim kadarıyla İspanya hükümetine dava açmış. altı milyon euroluk bir dava olması lazım. Bu arada son bir detay veriyorum. Çok uzattım biliyorum. Maalesef ki Vander'in kız kardeşi var. Ondan küçük. Kız kardeşi de polis. Ve Vander suçsuz olduğunu söylediğinde hiçbir Avrupa ülkesi suçsuz olan bir insanı on beş yıl cezayla yargılamaz deyip inanmıyor ve ailesi onu bir C S C diyeyim olarak görüyor. Yani dışlanıyor herkes tarafından. Adamın resmen hayatı kaymış. Sally, Mark ve Vander'le ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.